Herkese merhabalar. Yine bir Fabric gününden sizlere sesleniyorum. Viyana'dan sesleniyorum ve bugün Microsoft Fabric Konferans'ta önemli bir oturuma tanıklık ettim. Sahneye Microsoft'un deneyimli isimlerinden Bob Ward ve S S M S dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen kişi S S M S'in program menajeri sevgili Erin Stellato çıktı ve yapay zeka uygulama geliştirme konusunu sistematik bir yol haritasıyla birlikte ele aldılar. Bob Ward konuşmasına net bir vurguyla başladı. Bu gördüğünüz yaklaşım gelecekte karmaşık kurumsal sistemlerinde A I uygulama geliştirme için standart hale gelecek. Ardından en temelinden başlayarak ilerlediler. Bir A I uygulamasının merkezinde model olduğunu, kullanıcının prompt yazdığını ve modelin yanıt verdiğini bizlere anlattılar. Fakat Erin Stellato bunun tek başına yeterli olmadığını belirtti. Modelin kendi bilgisinin ötesine geçmesi için RAG yani Retrieval Augmented Generation yöntemini gündeme getirdi. Bu sayede model sadece eğitildiği verilerle değil, kullanıcının kendi ortamından gelen şema, bağlantı bilgisi veya ek bilgilerle çalışabilir hale geliyor. Böylece yanıtların doğruluğu ve bağlamsal gücü artıyor. Diğer bir deyimle siz L L M uygulamalarınızı kendi sistemlerinize entegre hale getirip onunla konuşurken sizin ona sağladığınız bilgiler doğrultusunda cevap vermesini mümkün kılıyorsunuz. Daha sonra Bob sözü devraldı ve vektör arama konusunu gündeme taşıdı. S Q L Server iki bin yirmi beşin en dikkat çekici yeniliklerinden biri olarak artık metinlerin embedding yöntemiyle sayısal vektörlere dönüştürülebileceğini ve bu vektörler üzerinde semantik arama yapılabileceğini bizlere açıkladı. Örneğin veri tabanında Extreme Outdoor Sports ifadesi bulunmasa dahi vektör tabanlı arama ile doğru içeriklere ulaşmak mümkün olabiliyor. Bob'un altını çizdiği nokta şuydu. Bu yöntem hem güvenli çünkü veriler S Q L Server'ın içinde kalıyor, hem ölçeklenebilir çünkü native olarak destekleniyor, hem de çok daha akıllı. Ve artık bu sayede siz vektör ihtiyaçlarınız için başka veri tabanları kullanmak ve verinizi S Q L Server gibi güvenli bir ortamdan dışarıya çıkarmak zorunda kalmıyorsunuz. Bir sonraki başlık Tools ve bu etkinliğin belki de en önemli kavramlarından biri olan M C P yani Model Context Protocol oldu. Bob, klasik sistem prompt ve user prompt kavramlarının yanına artık Tools promptunu da eklediğini açıkladı. Yani uygulama modele bir araçlar listesi sunabiliyor. Örneğin tablo listeleme, tablo tanımlama, veri okuma ya da web araması yapma gibi seçenekler L L M'e bir tool olarak tanımlanıyor ve bu tool'ları çağırma işlemi M C P server üzerinden otomatik olarak gerçekleşiyor.
Model bu araçlar üzerinden hangisini kullanacağına kendisi karar veriyor. Model Context Protocol ise bu araçların standart bir şekilde tanımlanmasını ve kullanılmasını sağlıyor. Bob Ward bunu A I için tak çalıştır standardı olarak nitelendirdi ve geleceğin standardı olarak artık M C P'yi biz hayatımızda çok daha sık bir şekilde göreceğiz ve duyacağız. Son bölümde konu agent kavramına geldi. Agentlar model, R A G, vektör arama ve tools gibi bileşenleri bir araya getirerek uçtan uca görevler üstlenebiliyor. Agentlar ile artık sadece bilgi getirmek değil, doğrudan süreç yürütmek de mümkün hale geliyor. Örneğin bir C R M agent sadece müşteri kayıtlarını yönetirken başka bir agent raporlama işlevini üstleniyor. Üstteki bir orchestrator agent ise bu farklı agentları bir arada çalıştırıyor. Hatta bir agent üzerinden başka bir agent'ı çağırarak kolektif bir çalışma sunabiliyor. Bu monolitik ve tek bir uygulama yerine modüler ve uzmanlaşmış yapay zeka bileşenleriyle çalışmayı mümkün kılıyor. Agentların birbirinden ayrışması ise ortaya konulan izolasyon ile verilerin birbirleriyle karışmamasını ve L L M'in ortaya çıkartacağı halüsinasyonların önüne geçmeyi sağlıyor. Erin Stellato burada çok önemli bir uyarıda bulundu. A I modelleri her şeyi bilemez. Eksiklerini sistem promptlarla kapatmanız gerekir. Ayrıca güvenlik sınırlarını da net çizmeniz şarttır. Ledger tabloları örneğini vererek modelin yetersiz kaldığı noktaları prompt düzeyinde düzelttiklerini aktardı. Çünkü mevcut N L to S Q L projelerinde Ledger kavramı oldukça yeni ve sadece S Q L Server'a özel bir kavram olduğu için bu noktada L L M'ler doğru sonuç üretemeyebiliyor. Eğer Ledger ile alakalı bir işlem gerçekleştireceksek bunu da prompt ile, sistem promptları ile agentlara doğru şekilde anlatıyor olmamız gerekiyor. Model, prompt, R A G, vektör arama, tools, M C P agent. Her aşama bir öncekinin üzerine ekleniyor. Her adımda daha güçlü, daha otonom bir sistem kuruluyor. Ama aynı zamanda güvenlik, kalite ve ölçeklenebilirlik konularında daha fazla sorumluluk gerekiyor. Bob Ward'un kapanış mesajı son derece açıktı. Bu yolculuk herkes için nereden başlarsanız başlayın, doğru yöntemlerle A I uygulamalarınızı daha güçlü ve daha güvenli hale getirebilirsiniz. Evet, bu konuşma yalnızca teknik açıdan değil, vizyon açısından da konferansın en kritik bölümlerinden biriydi. Hem geleceğe ışık tutan hem de bugünden uygulanabilir yöntemleri ortaya koyan oldukça verimli bir oturumdu. Bob Ward otuz yılı aşkın bir Microsoft çalışanı ve S Q L Server'ın bütün gelişim aşamalarında bulunmuş birisi olarak onun fikirleri geleceğe bu konuda bizlere vizyon göstermesi açısından çok çok kıymetliydi. Ben çok verimli bir etkinlik geçirdiğimi düşünüyorum. Kendileriyle oturum sonunda soru cevap da yaptık, sohbet de gerçekleştirdik ve yine dolu dolu bir etkinlikle buradan ayrılıyorum. Sizlerle bilgileri paylaşmaya devam ediyor olacağım. Şimdilik Viyana'dan sevgilerle.